Göksoy ben, Kartal AK Parti İlçe Başkanı. Selam verelim dedik.
Vallahi ama.
Evet abi.
Tam ya adamı ya. Sen de AK Parti'yle
Eyvallah. E- eyvallah abi. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Sağ olsun, hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah destekleriz elimizden ne geliyorsa.
İnşallah. İnşallah abi. Çok sağ olasın. Ailenize selam. Merhabalar ablacığım nasılsınız? Haydar Göksoy ben. Kartal AK Parti İlçe Başkanı. Bir selam verelim dedik. Kendinize iyi bakın.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk anneciğim. Hayırlı pazar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim anne sen nasılsın iyi misin?
İyiyim, bildiğin gibi uğraşıp duruyoruz işte. Dünya işinde.
Uğraşıp duruyorsun. Sen Elazığlı mısın?
Ben Erzurumluyum.
Erzurum'un neresinden?
İçinde merkez.
E sen uğraşıyoruz deyince ben dedim sen kesin gakkoşsun dedim. Gittin dadaş oldun. Hadi bakalım.